Kerem Aktürkoğlu mesela ben yani şimdi ne olur ne biter bilmiyorum. Bu arada ben Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gidecek gitmeyecek bölümünde de hala soru işaretim var benim kendi adıma. Çünkü ben o baskıyı kaldırabilecek bir yapıya sahip olmadığını düşünüyorum bana sorarsan. Ama şurada treni kaçırıyor. Yani Kerem Aktürkoğlu bugüne kadar eğer Fenerbahçe'ye gitmeyecekse ya da Türkiye'ye dönmeyecekse, Galatasaray dışında bir takıma dönecekse, dönmeyecekse bununla ilgili iletişim yürütmek zorundaydı. Yani bugünden sonra Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe işi olmasa bile Fenerbahçe'ye gitmiş muamelesi görür Kerem Aktürkoğlu Galatasaray taraftarı nezdinde.
Abi görüştüğüyle ilgili hiçbir şüphe yok zaten.
Ben onu söylüyorum. Hani burada eğer gitmeyecekse Fenerbahçe'ye bunun bir an önce kendi sosyal medya hesabından bir açıklama yayınlayıp ben Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a gitmiyorum.
Bence yok yani.
Türkiye'de sadece Galatasaray forması giyerim deyip bir açıklama yayınlaması lazım. Ve bu açıklama yayınlamadığı her geçen dakika Galatasaray taraftarındaki sevgisi aşağıya iner. Bunun altını çizeyim. Birincisi bu. İkincisi şimdi çok yeni bir transfer yaptı Galatasaray. Osimhen'le. Haftalarca sürdü bu pazarlık. Napoli ne dedi? Maddelerden bir tanesi 2 yıl İtalya'da bir kulübe satamazsın dedi.
Oynayamaz.
Şimdi Galatasaray niye bunu koymamış mesela? Şimdi bu hep konuşuluyordu. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'dan ayrılacak, bir yere gidecek, Fenerbahçe'ye gelecek değil mi? Biz burada defalarca konuştuk ve herkesin de konuştuk.
Evet.
Çocukken Fenerbahçeli olduğu konuşulurdu. Fenerbahçe'yi çok sevdiği konuşulurdu.
Hani Galatasaraylı eski